Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu videomuzda üç altı ay arasındaki bebeklerimizle nasıl aktiviteler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Bunlardan bahsedeceğiz. Tamam, o zaman başlayalım. Önce birazcık bacak hareketleri yapalım. Şöyle, bu zaten bebeğimiz doğduğu andan itibaren yaptığımız bir hareket. Bacak kaslarını güçlendirmeye yardımcı oluyor. Ne oldu? Hadi biraz daha. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hop. Şu harekette bebeğinizin gazını çıkarmasına yardımcı oluyor. Şöyle hafif bir şekilde bastırıyoruz. Çok fazla baskı uygulamıyoruz. Bir, iki, bir, iki. Bir bacak ileri, bir bacak geri. Şu şekilde yavaş yavaş hareket ediyoruz. Sonra böyle, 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 değil mi? Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Aa. Aa. Daha sonra bebeğimizin elinden tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Hoppa. Bu da aynı şekilde onun kas gelişimi için etkili bir egzersiz oluyor. Hadi bir daha yapalım. Şöyle tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Hoppa. Evet, şimdi sırada ne var? Ne var? Ay, kaptı. <laughs> Hoppa. Şimdi sırada çıngırak oyunumuz var. Şöyle bir tane herhangi bir çıngırak ses çıkaran bir oyuncağa ihtiyacımız var. Bunu bebeğimizin ulaşamayacağı uzaklıkta sallıyoruz ona doğru. Ve almak istiyor doğal olarak. Şöyle sallıyoruz. Kendisi de almak istiyor bunu. Biraz böyle oyaladıktan sonra, çünkü onun almak istemesi, hani bir şeylere ulaşmak istemesi ve birazdan bunu kendisine zaten vereceğim. Ama hani böyle almak istemesi, daha sonra onu alması, onun bir başarıya ulaştığını hissettirecek kendisine. Al bakalım. Biraz yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Al bakalım. Aferin. Alkış. Bravo sana. Bravo. Yakaladın mı sonunda? Yakaladın mı? Aferin sana.
Hadi sallayalım şimdi. Sallayalım. Sen zaten hemen dişlerini kaşı. Hemen ağzına götür. Hemen ağzına götür. Şimdi top saklama oyunumuz var. Bebeğiniz oturabiliyorsa oturtun, oturamıyorsa şöyle yüzüstü de yatırabilirsiniz. Şöyle bir tane top veya herhangi bir oyuncak alabilirsiniz. Bunu kendisine gösteriyorum önce. Beyza bak. Önce şunu bir alalım. Bak anneciğim. Ben bunu şimdi saklayayım. Nerede? Bak hemen kendisi zaten <laughs> koyduğum yeri görüyor ve onu almaya çalışıyor. Hadi saklayalım bunu. Saklayalım. <laughs> Evet, bravo. Bravo. Şimdi saklayalım. Ver. Beyza bak. Bak. Hayır, orada değil. <laughs> Orada değil, bende. Bak. Burada. Evet, bravo sana. Bravo sana. Alkış. Topu mu alacaksın? Alamadın mı? Al. Aferin. Aferin sana. Bir de yeni doğan döneminde de sıfır üç ay aktivite videosunda da e, bunu paylaşmıştım. Şöyle yüzüstü yatırıyoruz bebeğimizi. Kendisi emekleme pozisyonunda olduğu için ileriye gitmeye çalışıyor. Beyza emekliyor şu an. Yani ben sadece göstermek istiyorum. E, bu şekilde yaparsanız eğer şuraya bir destek koyun, yastık. Emeklemeye çalışıyor. Yani buradan kendisini ittiriyor. Siz de buradan destek verebilirsiniz. E, o videomu da şöyle üste ekleyebilirim. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da eklerim. Böyle ileri gitmeye çalışıyor. Dediğim gibi şu an Beyza emekliyor zaten. O yüzden durmuyor. Kendisini ileriye götürmeye çalıştığı için <laughs> bu da ileride daha erken emeklemesine yardımcı oluyor bebeğinizin. Bu da güzel bir oyun oluyor aynı zamanda. Nereye gidiyorsun? Da. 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 Kim var orada? Beyza mı var? Beyza mı var orada? Da. Hadi saklanalım. Da. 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 <laughs> Hadi yap, bir daha yap. Bir daha yap. Sen yap. Yap. Da.
<laughs> Yerim seni. Bu hepimizin bildiği ayna oyunu. Bebekler aynayı çok seviyorlar. Kendilerini görüyorlar orada ve yani başka birisi sanıyorlar galiba. <laughs> Bunu eğlenceli bir oyuna getiriyorlar. Büyüdükçe kendisinin olduğunu da fark ediyor aslında aynadaki kişinin. Dur bakalım. Bu onun için çok eğlenceli bir oyuna dönüşüyor aynı zamanda. Eskiler aynaya bakmanın bebekler için çok iyi olmadığını söylüyorlar ama bu ne kadar doğru tartışılır. Bebekler aksine aynaya bakmayı çok seviyorlar. Çok eğleniyorlar. Bu da güzel bir e, aktivite oluyor onlar için. Şöyle saklayıp onları sonra aynanın karşısına getirip daha yapabilirsiniz. Beyza bunu çok seviyor. Beyza! Beyza! Şşt! Hadi daha yapalım. Da! Da! Şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum. Çok hoşuna gidiyor. Da! Da! Kim var orada? Merhaba de bakayım oraya. Kim var orada? Bir merhaba yap. Merhaba. Merhaba. Ayna arkadaş. Orada kardeş mi var? Sen mi varsın orada? Beyza. Da. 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 Ay gerçekten kolum koptu. <laughs> Bu çok yorucu. Bir yandan telefon tutup bir yandan Beyza'yı tutmak. Evet, aşırı yorucu. Ay düşeceğim. O zaman gidelim mi hadi? Hadi gidelim, diğer aktivitemizi yapalım. Evet, bir de uçak oyunumuz var. Bu da herkesin bildiği gibi, bilmeyenler varsa göstermiş olayım. Bu şekilde bebeğimizi sanki uçuruyormuş gibi. <laughs> Ama çok fazla hızlı bir şekilde yapmıyorum bunu. Çünkü korkabilir. Ani hızdan hoşlanmayabilir. O yüzden şöyle. <laughs> Hoppa. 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 <laughs> Tabii buna kol dayanmıyor. Yoruldum hemen. Babalar bunu daha iyi yapabilirler. Çünkü e, bir de çocuğunuz ağırsa eğer, kollarım dayanmadı. Bu kadar anca yapabildim. Ama bu da bebeklerin sevdiği aktivitelerden birisi.
<laughs> Bunu her yaşta seviyor çocuklar. Tabii ilk aylar haricinde sıfır iki yaş arasında çocukları çok fazla sallamamak lazım, bebekleri. Çünkü kafatası tam oturmadığı için bu beyin kanamasına da yol açabilir. Ciddi sorunlara yol açabilir. O yüzden kafasını veya bebeğimizi hani şöyle şöyle sallarlar ya, bu çok yanlış. Çünkü onun kafatası daha oturmadığı için çok doğru bir hareket değil bu. O yüzden ani hareketlerden uzak duruyoruz. Şimdi diğer aktivitemize geçebiliriz. Siz şimdi beni göremiyorsunuz ama tabii önemli olan burada Beyza'yı görmeniz. <laughs> Bu da Beyza'nın en sevdiği oyunlardan. Hem Beyza'yı hem Efe'yi bu şekilde oynatıyorum. Efe de <laughs> şu an Efe kardeşini kameranın arkasında oynatıyor. <laughs> Nasıl bir abi düşkünlüğüdür bu? <laughs> Sen abiye mi gülüyorsun? Beyza. Şimdi Beyza'yı şöyle dizlerimin üstüne yatırıyorum. Ve bu şekilde <laughs> uçuyormuş gibi. Bunu çok seviyor. Hem Beyza hem Efe bu oyuna aşırı derecede bayılıyorlar. Şöyle gidip gelirken geldiği zaman çocuğunuzu öpün. Bu onun daha çok hoşuna gidiyor. Beyza. Hoppa. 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 Evet, üç altı aylık dönemde yapabileceğimiz aktivitelerden birazcık bahsettim. Tabii ki de anne olarak birçok aktivite, oyun üretebiliyoruz kendi kafamızda. Sizin de bildiğiniz birçok oyun vardır eminim ki. Bunlarla benim Beyza ile oynadığım oyunlar. üç altı ay diyoruz ama çoğu altı aydan sonra da oynanabilecek e, oyunlardan birçoğu. Beyza şu an altı aydan büyük ve çoğunu severek oynuyor halen daha. Özellikle şu son hareket. Bu, bunun zaten bir yaşı yok. Efe'ye bile onu <laughs> oynatıyorum ben. Efe'yi daha çok havaya kaldırıyorum mesela. Ee, bunu çok seviyor çocuklar. Uçmayı çok seviyorlar. Böyle, <laughs> böyle oyunlara bayılıyorlar. Değil mi anneciğim? Aşkım. Annem. O zaman videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımda birçok ek gıda tarifleri, anne bebek sohbetleri, bebeklerle ilgili birçok videom bulunmakta. Bunları da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edip bana destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.